Haber Merkezi'nden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 12 Ocak 2025 Pazar, haftanın son iş gününde bültenimizin manşetinde AK Parti'de başlayan değişim çalışmaları var. Cumartesi günü Şanlıurfa ve Diyarbakır'da partisinin ilk kongrelerine katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan vermişti sinyalleri. Bir yandan olağan kongre süreci devam ederken diğer yandan da AK Parti yönetiminde yapılacak değişikliklerin mesaisi yapılıyor başkent kulislerine göre. AK Parti yönetiminde koltuklardan yarıdan fazlasına yeni isimler gelebilir. Hatta bu konuda sıkı bir çalışma yapıldığı, partili eski isimlerle de istişareler yürütüldüğü gelen bilgiler arasında. Yenilenmek parolasıyla kongre sürecini yürüten AK Parti'de bütün hedefler 20 yıldır süren o başarıyı devam ettirmek üzerine kuruldu. Ana haber başlıyor.
Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik. Doğruya doğru.
Türk siyasi tarihinde AK Parti kadar uzun süre iktidarda kalan bir başka parti yoktur.
Hedef başarıyı sürdürmek, parola yenilenmek.
Bu uzun iktidar dönemi bize hem büyük mesuliyetler yüklüyor hem de beraberinde ciddi yenilenme ihtiyacı getiriyor.
AK Parti'de olağan kongre süreci tüm hızıyla devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan il kongrelerine çoktan başladı. Sık sık dile getirdiği değişim içinde düğmeye bastı.
Yeni şeyler söyleyeceğimiz kongre sürecimizin partimize yakışır bir şekilde gerçekleştirilmesi çok ama çok önemlidir.
Kulislerde Erdoğan'ın fikrine önem verdiği eski isimlerin de aralarında bulunduğu birçok farklı isimle görüşerek yeni yol haritasını şekillendirdiği de konuşuluyor. AK Parti'nin en üst karar organı Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'na alacağı yeni isimler içinde titiz bir çalışma yürüttüğü de konuşulanlar arasında.
Eksiklerimizi, hatalarımızı, zaaflarımızı, zayıf noktalarımızı doğru şekilde tespit edeceğiz.
Değişim rüzgarı sadece kadrolarda değil parti stratejisinde de esecek. Partinin temel politikaları yeni neslin taleplerine göre yeniden şekillenecek, siyaset tarzı da değişimin yaşanacağı başlıklardan biri olacak.
Türkiye'nin 2053 vizyonunu da 2071 vizyonunu da gerçekleştirme şerefi yine AK Parti'nin olacaktır.
Hafta sonu kongre mesaisini sürdüren Erdoğan'ın son durağı Şanlıurfa oldu. Erdoğan'ın ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'le diyaloğu dikkat çekti.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir şey rica edeceğim. Biz sizinle birlikteyiz ölene kadar. Çünkü senin dostluğun beladır. İnsanı yakar. Düşmanlığı yoktur ama dostluğu vardır. Şimdi önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığı var mısınız yok musunuz? Bu sözü alalım.
Sen varsan varım.
Sen varsan varım diyor. Ölümüne varım, ölümüne. Sözü aldık. Cumhurbaşkanımızın yanında mıyız?
İki isim daha sonra birlikte türkü de söyledi.
Bu nasıl baş bağlamak, her günü bir yana düşer, her günü bir yana düşer. Vay.
Bana rakip mi oluyor ne?
Ağam olasan Ömer
Paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer
benim olasan, Ömer vay.